Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir Mandalorian Legosuyla birlikteyiz. Bu nereden çıktı? Benim doğum günüm için çok sevdiğim arkadaşım Hazal hediye etti. Buradan Hazal'a bol sevgiler, öpücükler gönderiyorum. <laughs> Şimdi uzun zamandır bunu yapmak için bekliyordum. Çünkü YouTube videosu çekmeyi düşünüyordum. Bu yüzden bekletmiştim. Nasıl olacak, kolay mı zor mu hiçbir fikrim yok. Birlikte yapıp göreceğiz.
Mikrofonumla bir sorun yaşıyorum. Ama bunu mikrofonsuz bir şekilde de halledebileceğimi düşünüyorum. Umarım sesim güzel gelir sizlere. Hazırsanız başlayalım. Şöyle bir kitapçık çıkıyor içinden. Bize nasıl yapılacağını anlatıyor. Şöyle. Evet, bir kediniz ya da köpeğiniz varsa bu tarz şeyleri yapmak çok zor gerçekten. Bu arada bayağı zor zannediyordum ama gerçekten de kitapçık sayesinde çok hızlı ilerliyorum. Zaten adım adım gösteriyorlar nasıl yapılacağını. Şu ana kadar iyi gidiyor. Gerçekten aşırı basit bir şeymiş. Hatta çok hoşuma gitti. Şöyle göstereyim. Bunun şu an Mando'yla uzaktan yakından bir alakası yok ama dediğim gibi sanırım kafasının içini yapıyoruz. Zaten renklerinden belli. Dışta gözükmeyen bir renk bu. Kızım ne var ne var? Sen neden her videomda başrolü almaya çalışıyorsun? Ha, benim her videomda. Şimdi yani anlamadığım birinci paketten şunlar arttı, kullanmadım. Herhalde yedek olarak koymuşlar. İkinci paketin daha basit olacağını düşünüyorum. Sanırım şöyle kafatasını yapacağız. Kafatasına geçtiğimiz için full artık Mandalorian'ın renkleri ortaya çıkmaya başladı. Hep gri renkler var. Şimdi hazırsanız ikinci parta geçiyoruz.
İkinci paketimizi de bitirdik. Şimdi üçüncü pakete geçeceğiz. Şöyle kafatasını oluşturdum. Yine her zamanki gibi basit bir şekilde ilerliyor gerçekten. Ve bir şeyler izlerken aşırı güzel bir aktiviteymiş. Çok hoşuma gitti. İzlediğim şeylerin sesini açamıyorum, dikkatiniz dağılır diye. O yüzden hızlı çekim alıyorum. Yapmaya devam. Üçüncü pakette standı yapacağız. Tutma yerine şöyle gösteriyor. Bunun çabuk biteceğini düşünüyorum. Çok az malzemesi var. Değil mi kızım? Değil mi kızım? Aramıza şimdi Halil Beyler katıldı. Halil bu arada Lego konusunda usta. Çünkü meslek sırrı çocukluktan geliyor. Bu görmüş olduğunuz Lego Halil'in çocukluk Legosu. Kaç yılından kalma?
Evet. Yani işte bilmiyorum, 9-10 yaşlarından falan kalma.
20 yıldan fazlaymış zaten. Halil çocukken Lego yapıyormuş bayağı. Onu da aldık, evimizde kitaplığımıza koyduk. Ve şey dedik, bu sene birlikte ortak Legolar yapalım dedik.
Hı.
Kaldığımız yerden birazcık Halil'i devam ettireceğim. Ben yaptım ama sanki birazcık şey gibi, sağlam değilmiş gibi. Yani bir yerleri çıkıyor sürekli, oturmuyor.
Yok, gayet sağlam.
Nerede hata yaptığımızı anladık. Ben vidaları altı yerine üstüne takmışım. O yüzden bir türlü oturtamıyormuşuz. Halil ustamız gelir gelmez sorunumuzu çözdü.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Olmaz mı ya? Ne demek, rica ederiz.
Yani temeli sağlam atmamışım değil mi Halil Usta?
Evet ustam. Hı.
İkinci günden herkese merhaba. Bugün tek başıma ilerleyeceğim çünkü Halil Ankara'ya gitti. Yani zaten az kalmıştı. Sadece 2 paket kalmıştı. Onu da çok basit bir şekilde bitireceğimi düşünüyorum.
Sonunda bitti. Gerçekten bir an bitmeyecek sandım. Çünkü sürekli bazı yerleri yanlış yapıp en başa dönmem gerekiyordu. Sürekli açmak zorunda kalıyordum. Ama sonucuna değdi. Harika oldu. Şimdi onu köşesine koyma zamanı. Şöyle küçük bir Star Wars köşemi göstermek istiyorum. Burada da birkaç tane çizgi roman ve Star Wars çizimlerim var. Bu da Star Wars gecesinde birinci olmuştum. Onun belgesi. Gerçekten benim için en önemli parçalardan birisi bu. Burada Star Wars DVD'lerim var. Ve bu da en sevdiğim Star Wars müziklerinin olduğu film soundtrack albümü. Ve şimdi yeni parça ekleniyor. Buraya aslında güzel bir Star Wars müziği yakışırdı ama telif yiyeceğim için gittiğim bir Star Wars konserinden Mandalorian şarkısını ekleyeceğim.